Siz metaverse alemlerinde sanal karakterlere ve sosyal robotlara duygular katıyorsunuz ve bu duyguları katarken neler yapıyorsunuz?
Evet, çalışmalarımızı biz Hollanda'da Utrecht Üniversitesi'nde İnsan Odaklı Bilgisayarlar Araştırma Grubu'nda ve benim de liderliğini yaptığım Hareket Algılama ve Sanal Gerçeklik Laboratuvarı'nda yapıyoruz. Dolayısıyla sanal gerçeklik boyutu Metaverse ile çok ilgili ve özellikle duygulanım ve sosyal becerileri olan sanal karakterler ve robotlarla uğraşıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey bu karakterlere bu becerileri kazandırmak. Böylelikle karakterlerin insanlarla iletişiminin daha doğal, kolay ve hızlı bir şekilde olmasını sağlamak istiyoruz. İletişim teorileri gösteriyor ki bilgisayarlara ve çeşitli objelere insanlar sosyal bir aktör gibi davranma eğilimindeler. Ve geçmişe dönüp bakacak olursak bilgisayarlar uzun bir süre sadece rasyonel işlemler yapan hesap makineleri gibi görülüyordu. Şu an insanlarla ilgili çok farklı verileri işleyebildiklerini, duygu ve sosyal iletişimle ilgili ipuçlarını yakalayıp bir insanın örneğin yorgun mu ya da pozitif bir modda olup olmadığını anlamalarını sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla bizim amacımız bilgisayarlara sadece belli bir işi yaptırmak değil, bizim gibi iletişim kurmalarını öğretmek. Örneğin insanlarla konuşarak diyalog kurmalarını istiyoruz ve bunu yaparken de yüz ve bedenlerindeki jest ve mimikleri kullanmalarını istiyoruz. Robotlar ve üç boyutlu karakterler her ne kadar fiziksel olarak birbirlerinden farklı olsa da kullandığımız yapay zeka algoritmaları birbirine çok benziyor. Bu algoritmalar üç aşamada gerçekleşiyor. Birincisi sanal karakterler ve robotların diğer insanları ve etrafında olup bitenleri anlamaları için gereken algoritmalar. İşte bunun için kameralardan gelen piksel seviyesindeki verileri ve doğal dil işleme algoritmalarını kullanıyoruz. Bazen farklı sensörlerden gelen verilerin bir araya getirilmesi ve birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Örneğin iki insanın el sıkışması olabilir, işte göz teması kurması gibi hareketler algılanabilir. İkinci aşamada bu verilere dayanarak sanal karakterlerin ya da robotun bir karar vermesi gerekiyor. Yani her bir adımda ne yapacak? Örneğin resepsiyonist bir robot düşünelim. Kendisine doğru gelen birkaç insan var. Bunlardan hangisine hizmet verecek? Ya da eğitim alanında kullanılan bir sanal karakter düşünelim. Karşısındaki öğrenci bir öğrenme zorluğu yaşadığı zaman onunla nasıl iletişim kuracak? Üçüncü kategori ise bu karar alındıktan sonra bu kararların nasıl vücut bulacağı. Yani karakterin yüz ve beden hareketleri nasıl oluşturulacak? Tam olarak ne söyleyecek? Bunu hangi ses tonuyla söyleyecek? Ve bunlar bizim için her ne kadar kolay aşamalar gibi görünse de biz insanlar olarak bunları çok doğal olarak yapıyoruz. Çok karmaşık süreçler ve disiplinler arası çalışmalar gerektiriyor. Sadece bilgisayar bilimlerini değil, sosyal bilimleri ve başka alanları da içeren çalışmalar.
Utrecht Üniversitesi'nde biz insan odaklı yapay zeka ve oyun medya araştırmaları gibi çalışma gruplarında bu disiplinler arası çalışmaları yapıyoruz.
Siz böyle farklı araştırmalar yapıyorsunuz. Özellikle sosyal robotlarla ve sanal karakterlerle ilgili neler yapıyorsunuz ve neler buldunuz?
Yaptığımız çalışmalardan bir tanesi bu bahsettiğim jest ve mimiklerin veri odaklı yapay zeka algoritmalarıyla üretilmesi. Örneğin bir sanal karakterin bir şeyler söylemesini ve bu diyaloğa uygun bir şekilde yüz ve beden hareketlerini oluşturmasını istiyoruz. Çalışmalar gösteriyor ki söylediğimiz şeyin içeriği kadar nasıl söylediğimiz de çok önemli. Yüz ve beden ifadeleri insan-makine iletişiminin daha güvenilir algılanmasına ve insanların bu teknolojileri daha uzun süre kullanmasına neden oluyor. Tabii ancak doğru yapılırsa. Biz öncelikle bir insan hareket algılama sistemiyle, motion capture diyoruz buna. Bu sistemlerle veri topluyoruz. Bu sistemler Hollywood filmlerinde kullanılan sistemlere benzer sistemler. Aktörler özel markerlardan oluşan bir kıyafet giyiyor ve yüz hareketlerini yakalamak için de giyilebilir bir kamera takıyorlar. Toplanan veri senkronize edilmiş vücut yüz hareketleri ve ses kayıtlarını içeriyor. Mümkün olduğunca doğal veri toplamak istiyoruz ve bunun için bazen profesyonel aktörlerle çalışmamız gerekebiliyor. Özellikle duygusal ve veri toplanmasında. Örneğin dans eden ya da şarkı söyleyen bir karakter yaratmak istiyorsanız öncelikle bu veriyi toplamanız gerekiyor. İki boyutlu videolardan da bu verileri toplamak mümkün ancak bunların kalitesi yeteri kadar yüksek değil. Veri toplandıktan sonra sadece ses ve metindeki içeriği bilgisini kullanarak yapay zeka ve derin öğrenme algoritmaları geliştiriyoruz. Yani sesteki titreşim bilgisi ve söylenen bir kelime ile yüzdeki bir ifadenin ya da vücuttaki bir hareketin nasıl ilişkilendirilebileceğine bakıyoruz ve bunu bilgisayarlara öğretmeye çalışıyoruz. Böylelikle bir sanal karakterin davranışları çok kısa sürede otomatik olarak oluşturulabiliyor. Eğer bunu manuel olarak yapacak olursanız oyun sektöründe ya da filmlerde olduğu gibi, ya da Pixar ya da Disney filmlerinde olduğu gibi bu yöntem oldukça pahalı ve zaman alıcı. Ayrıca özellikle insanlarla anında ve gerçek zamanlı iletişim kuran karakterler geliştirmek istiyoruz. Metaverse için mesela. Dolayısıyla bizim geliştirdiğimiz algoritmalar bu hareketlerin daha kısa sürede ve maliyetsiz olarak üretilmesini sağlayabiliyor. Diğer bir önemli konu da geliştirdiğimiz algoritmaların ve oluşan davranışların insanlar üzerindeki etkilerini ölçmek. Yani yapay zekanın ürettiği sonuç gerçekten doğru bir sonuç mu? Öncelikle nesnel yöntemlerle ölçümler yapıyoruz. Oluşan sonucu çeşitli metriklerle, orijinal datayla kıyaslıyoruz. Fakat işin içinde insan faktörü olduğu için bu yeterli değil. Ayrıca insan makine deneyleri yapıyoruz ve nesnel faktörleri de dikkate alıyoruz. Özellikle neyin doğru ya da yanlış sonuç verdiğini anlamaya çalışıyoruz. Örneğin insanlar çok gerçekçi görünen bir karakter mi tercih ediyorlar? Unreal Engine, MetaHumans olduğu gibi. Ya da işte çizgi film gibi görünen karakterler mi tercih ediyorlar? Facebook'un, Meta'nın karakterleri gibi.
Diğer bir çalışma alanımız da bu karakterlerin duygusal iç dünyalarının modellenmesi, hatırlama, duygulanım gibi becerilerin verilmesi ve böylece kişiye özel bir iletişim kurabilmeleri. Örneğin şu anda kullandığımız Siri, Alexa gibi sistemler sadece o anki konuşmamızı anlıyorlar. Belki sizin için bir alışveriş listesi oluşturabiliyor ya da trafik durumunu kontrol edebiliyor. Fakat birkaç dakika önce ya da dün ne konuştuğunuzu hatırlamıyor. Sizin daha önce ne yaptığınızı ya da o gün ne modda olduğunuzu bilmiyor. Biz bir çalışmada geçmişi hatırlayan ve duygusal olarak iletişim kuran robot öğretmen geliştirdik. Bu sosyal robot öğrencilerle uzun dönemli olarak iletişim kurabildi ve geçmişte yapılan diyalogları hatırlayabildi. Öğrencilerle bazı testler yaptık ve hatırlayan ve duygusal zekası olan robot versiyonunun insanların daha çok tercih ettiğini ve bu durumda daha iyi öğrendiklerini bulduk. Bir başka çalışmada ise resepsiyonist bir robotun kalabalık bir ortamda kendisine yaklaşan insanlardan hangisine öncelikle hizmet vermesi gerektiğine karar veren bir algoritma geliştirdik. Bu robotun çok kısa sürede birçok sensörden gelen veriyi bir araya getirerek bir insan için bir ilgi puanı hesaplamasını sağladık. Böylece robot daha çok ilgi isteyen kişiye doğru yöneldi ve bir diyalog başlattı.
Gelecekte bizleri neler bekliyor?
Sanal karakterler eğlence ve ciddi amaçlı oyunlarda, sanal ve artırılmış gerçeklik gibi uygulamalarda ya da genel olarak bir insan makine arayüzü olarak kullanılabiliyor. Örneğin eğitim alanında bunlar bir sanal eğitmen ya da arkadaş olabilir. Sağlık alanında dijital bir eczane, sağlık sigortaları ile ilgili bir bilgi veren bir sanal danışman ya da finans ya da bankacılık alanında örneğin ev kredisi vermek için görüşme yapabilen, insanları bilgilendiren bir karakter olabilir. Çalışmalar gösteriyor ki insanlar bazen sanal karakterlerle konuşmayı daha çok tercih ediyor. Örneğin çok fazla soruları olabilir ve gerçek bir insan karşılarında olduğunda onunla konuşmaktan çekinebilirler. Ya da zaman açısından bu karakterler daha büyük bir esneklik sağlayabilir. Yani günün her anında sizinle yorulmadan konuşabilirler. Diğer bir çalışma alanı ya da uygulama alanı eğlence ve kültür sektöründe. Etkileşimli müze, dijital konserler ya da bir marka için dijital influencer gibi kullanıldığı örnekler var. Müzelerde örneğin geçmişte yaşamış önemli tarihsel karakterler çocuklarla buluşturulabilir ve çocuklar bu kişilere istedikleri soruları sorabilirler. Ya da bir alışveriş merkezinde, havaalanında, konser salonunda yol göstermek, bilgi vermek için kullanılabilirler. Diğer bir önemli kullanım alanı ise telekomünikasyon. Covid sırasında örneğin hepimiz Zoom, Teams gibi ortamlarda iletişim kurmaya başladık. Fakat bu ortamlar aslında iletişim için çok da uygun ortamlar değil. Beden dili ve göz teması gibi unsurlar iyi bir şekilde ifade edilemiyor. Dolayısıyla üç boyutlu olan sanal ortamların avantajları tartışılıyor şu anda. Yani mesela Star Wars'taki gibi hologramlarla iletişim kurmamız mümkün ve bu teknolojiler çok fazla uzak değil şu an için.
Avantajı sadece uzaktaki insanlarla bizi bir araya getirmesi değil, çevreye de katkıları var. Örneğin gereksiz iş seyahatlerini azaltacağı için karbon ayak izini azaltmak gibi. Birçok başka alanda da kullanılabilir. İ-devlet ya da toplu taşıma, örneğin otobüs duraklarında, bilet gişelerinde insanlara bilgi vermek ya da işaret dili ile de iletişim kurarak bu tarz insanlara yardımcı olmak gibi. Dolayısıyla çok fazla değişik opsiyon var ve insan iletişiminin gerektiği birçok alanda bu karakterler çözüm sağlayacak. İşin tabii ki bir de etik boyutu var. Örneğin deepfake'ler. Bu tarz bir teknoloji insanların dijital kopyalarının çok kısa bir sürede oluşturulmasını sağlıyor. O yüzden nasıl kullanılacağı konusunda regülasyonların olması çok önemli. Örneğin çok kısa sürede bir ülke başbakanının gerçek <laughs> olmayan bir konuşması yaratılabiliyor. Bu tarz karakterlerin ve uygulamaların insanların işlerini elinden alacağı gibi korkular da var. Araştırmacılar olarak bizim yaklaşımımız bu karakterler hiçbir zaman bir insanın yerine ikame edecek şekilde tasarlanmamalı. Bu uygulamalar sadece var olan süreçleri destekleyecek araçlar olarak kullanılmalı ve nihai amaç insanların hayat kalitesini arttırmak olmalı. Yani son kararı her zaman gerçek insanlar vermesi gerekiyor.